Orasının burasını videoda gösterenlere ben vermiyorum on puan. Kusura bakmayın. Orhan! Orhan! Ne oluyor gene ya? Plan şu, balıkçılara görmeden kıyıdan tek sıra halinde gideceğiz. Aa, balıklara bak, harbiden öyle yapıyorlar.
Mesut abi.
Of. Of.
Şikayet edecektim,
Abi bu Kaan Kazgan, bu Kaan Kazgan'ı niye kimse sevmiyor? Bir olay mı var bunun? Bu Kaan Kazgan'ı kimse sevmiyor mesela. Benim gördüğüm piyasada hakim olarak kimse sevmiyor. Cringe'likten yana mı bu, yoksa özel bir olay mı var?
kaldırmışlar satışta.
He tamam, o yüzden.
Piyanist bana bırak.
Canım kocişim et yemeği yap dedi.
Tam şu kısımda kaldırıyorsunuz elinizi. Gel gel yapıyorsunuz. İlk dört saniyesinde. Sonrasında iki defa vuruyorsunuz. İki defa gel gel yapıyorsunuz. En son iki defa göğsünüze vurup öpücük atıyorsunuz, tamam mı? Başlayabiliriz.
Biz de yayının başında eğitim sistemimiz hakkında birazcık konuşmuştuk, iyi oldu. Konuştuk. Ege Üniversitesi şurası ha bizim. Şura. Sınava gidiyorum ben bazen oraya. Şurası ha bizim. Şurada yani yapıyorum ben de, gidiyorum arada sınav olmaya falan. Böyle yayının başında o eğitimimiz, Türkiye'deki eğitim şartları ve eğitim hakkında konuştuk ya. O bayağı etkilemiştir umarım sizi. Yani hani yakışıklı güvenlik ismiyle tanınan kişi Ege Üniversitesi'nde öğrencilere niye söyleşi yaptı? Şurada dediğim abi tamam işte yani o kadar yakın değil de gene yarım saat. İstanbul'da o mesafe yanlış anlama üç saat. Hani bilemiyorum şimdi, yorum da yapamıyorum ama ee, Yani bu adam nasıl, ne anlatacak ki? Ne anlatacak? Kelepçeye şöyle vuruyorum. Öpücüğü böyle atmam lazım falan mı? Hani buradaki okuldaki öğrencilere ne verebilir ya? Vallahi çıldıracağım şimdi, daha yayındayım diye konuşamıyorum. Ne verebilir buradaki bütün öğrencilere? Nasıl bir öğüt verebilir? Nasıl bir şey verebilir ya? Mertcan Bahar da gitti. Bir üniversitede söyleşiye. Üniversite miydi o? Bir üniversitede söyleşiye gitti. Mertcan Bahar da gitti. Tamam, o adam ünlü diye gidiyor bir. İkincisi Mertcan Bahar'ın anlatabileceği bir şey var. Bak zamanında adam onun videosunu, bunun videosunu, sosyal medyaya girişini, bu kadar büyüyüşünü, bunların temel sebepleriyle alakalı bir söyleşi verebilir. Hani geçmişten geleceğe bütün hikayesini anlatabilir. Burada ne anlatıyor bu? La havle ve la kuvvet ya. Oha. Chatten şu dürümü, şu dürümü chatten, tamam mı? yirmi dakika içinde yiyene on bin lira verirdim ben. Ama işte dürümü nereden bulacağız ki? Mikrofon muted mi? Evet. Yiyemezsiniz oğlum, midem bulandı, manyak mısınız ya, o yenir mi? <laughs> Hepsi aynı banktan story atmış amına koyayım. Aynı şarkıyla bir de.
Vem, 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 vem.
Ne güzel yapmışlar.
Mutfakta ocaktan gözümü ayırdığım saniye ocaktaki tenceredekiler ne der?
Mutfaktasın, ocağa bakıyorsun, tencerede.
Ocağa bakıyorum, gözümü bir saniye ayırıyorum, hemen tenceredekiler ne diyor?
Hiç fikrim yok.
Taşak.
Ulan bir saattir bunları kim taşıyacak diye düşünüyorum. Allah'tan kolaymış amına.
Abi daha kaliteli bir yere gitseydik ya. Çok dandik burası.
Ulan burası kalitenin beşiği. Modesan burası. Metin abimin yeri. Sektörü Metin abim koşturur diye buraya getirdim.
O nasıl kedi oğlum? Allah lan! Allah lan!
She was a fairy.
Oğlum çok korkunç amına koyayım. Şey ürünlerinde yüzde elli indirim. Bunu görmüştük. Oo, kediler icraatte. Koy işi koy, işi koy. Vallahi koydu işi. Aha. Ulan vallahi koydular işi.
Dubai tavuğu.
Allah belanızı versin ya artık. Allah belanızı versin ya. Vallahi ağır konuşmak istiyorum ya. Gerçekten midem kalktı ya. Dubai ülke olarak kendinden bu kadar prim yapmadı. Allah'ın adını verdim ya. Dubai bu kadar farkında değildi nasıl bir memleket olduğunun ya. Dubai tavuğu ne amına koyayım.
Dubai tavuğu Kahramanmaraş'ta.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Do indoors. How was that for you? Oh, it was amazing. I mean, it was such a strong race. We were
Gonna get a whole year in Hobbycraft.
dört milyon çıktı. Vallahi dört milyon çıktı. dört milyon çıktı abi. Abi dört milyon çıktı. Vallahi dört milyon çıktı lan.
<laughs>
dört milyon çıktı lan. dört milyon çıktı.
Harbiden dört milyon mu çıkmış? Bırak bitsin.
The sky, life, hoy es fiesta.
Bir şey diyeceğim. Üslubunuza dikkat edin. Tamam mı? Üslubunuza dikkat edin. Sizin karşınızda böyle şarapçı marapçı vesaire adam yok. Yok işlem yapma bekle. Koşuyorsun arkadan kaçsam zaten kaçarım.
Kaçtı.
Böyle kaçarım. Hayır.
Motorcu kavgaları mı ya olay? Abi bunu izledik, daha yeni izledik bunu ya. Aa bu kadarını izlemedik, dur. Aa kovalıyor harbiden. Oo tiplere bak lan nasıl kovalaşıyorlar. Oy reisim ver yanı, ver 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 ver. Oy.
Sen kimsin ya? Bize burada
Ulan sana helal olsun, milletin R X yedi ile, milletin R otuz dört ile, milletin R otuz üç ile, R otuz iki ile, R otuz beş ile yaptığı şeyi sen o kamyonetle yapıyorsun ya, sana helal olsun lan.
Çık dışarı. Şefim. Çık. Bunu ikinci kez yapıyorsun. Dışarı çık.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Şu anda dünyanın bütün küfürünü etmek istiyorum. Ya gerçekten hani vicdanınız e, nasıl el veriyor? Ama şey, kutulardaki boyaları karıştırmaya vicdanınız nasıl el veriyor mesela? Şaka gibisiniz. Abi şaka gibisiniz ya, nasıl yani?
Oğlum o araba... Bu nasıl yıkama ya?
Vay seni lale.
Annemin WhatsApp durumuna canım oğlum diye paylaştığı foto. Amcı. Amcı. <laughs> Ne oluyor lan? Ya şu son takibi banladınız mı? Chains. Bir tane gerizekalı takip edip bir şey yapıyor tekrar aptal. Komik olduğunu düşünüyor. Alper onu banlasanıza. Aleykümselam Gürkan'ım yüz kırk dokuz kişiyle bizi hostlamış, eyvallah. Gürkan'ımdan gelenler hoş geldiniz. Biz de A R L yapıyorduk. Aleykümselam aleykümselam. Biz de A R L'mizi yapıyorduk, hoş geldiniz.
Mertens dokundu kaleci. Barış ve gol!
Zeyno burada mı Zeyno? Maskarla Zeyno burada mı? Maskarla Zeyno chatteyse bir, bir şey yazın.
Ebulca beş baba Arem Arman.
Abi bu yeni akım mı amına koyayım? Niye herkesin üstünü başını çıkarttırıyorsunuz ya? Maskar Ahmet'in bana aldığı hediyeyi gördün mü? Ben senin hediyeleri görmedim. Sana Valorant Yasuo kılıcıyla Champions Karambit almış galiba benim dayım. Öyle bir bilgi geldi ama göremedim tam. Ahmet bir hediye daha yollayacakmış. Çok korkuyorum beyler. Vallahi çok korkuyorum yani. <laughs> Milletin aldığı hediyelere bak işte. Millete Yasuo kılıcı gidiyor. <laughs> Ben kızıma gidiyorum tatlı bayağı bir şey alıyorum. Kaan abi gidiyor Amerikan futbolu alıyor mis gibi. Herkes güzel bir şey alırken benim kahve bardağımda yazana baksana. otuz bir yazıyor amına koyayım.
Ne diyeceksin ki? Ahmet çıkarsa sana bunu kabulleneceksin yani. Ama gene de iyi, en azından kullanılabilir. He, sana da fil Necati almış amına koyayım. İkinci hediyeyi bekliyorum merakla.
Ne haber?
İyi sen?
İyi.
Allah.
Ne oldu?
Namaz kılınırken hani dönüp selam veriyorsun ya sağa sola.
Hı hı.
<laughs> Ben de kız selam veriyor kapalı, tamam mı? Ama bana veriyor. Ben de aleyküm
Fırlatabileceğim bir şey de yok ki. Yorumsuz. Yorum yaparsam kalp kırarım. O ne lan? Uf. Hayır, verme o farı. Onu onu avradını sikim, ne oluyor? Oh! Ben ama bir şey söyleyeyim mi? Araba güzel ama bak, araba güzel. Arabanın teknoloji seviyesi zaten üst düzey. Ama ben bu tarz arabaları sevmiyorum. Ya benim gözümde bu araba değil, uzay mekiği bu amına koyayım. Araba değil ki bu. Bu araba değil yani bu. Aleykümselam lahmacunum, hoş geldin. Bu araba değil yani. Tamam, herkes kaliteli güzel marka on numara beş yıldız hayalindeki arabaya binmek ister, tamam da. Bu yani hani anladın mı? Bu, bu kadar teknoloji fazla babacım. Fazla bu kadar teknoloji. Arabanın dışından bahsetmiyorum bu arada. Arabanın dışı zaten benim için bitti bu. Ne, Nero değil mi bu? Bu çok iyi. Bak araba bu güzel. Nonniklik değil. Arabanın dışı, arabanın egzozu bunlar okey. Arabanın içindeki o gereksiz teknolojiden bahsediyorum. Çok saçma amına koyayım. Ben G T A şeyiyle Befal öyle söyledim yani. Ya şeydeki ismini normal ismini unuttuğum için öyle söyledim ya. Bugatti işte, he tamam. Unuttuk abi tamam, hiç unutmuyor musunuz siz ya? Bugatti işte tamam. Aklıma o geldi, anlayın diye öyle söyledim. Melisacığım hoş geldin hayatım. Ne oluyor lan?
Oha, oraya nasıl sap?
Ee, kardeşlerimiz bizi tercih etmiş, bize gelmiş.
Ne oluyor ya?
Ee, çok çok teşekkür ederiz. Ee, afiyet olsun size. Var mı bir eksiğimiz? Bir
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş.
afiyetler olsun. Ee, hizmetimiz sonsuzdur. Herkesi bekleriz.
Bu ne oğlum?
Ben de bu gurbetin nesine geldim. O şarkı başladı. Kamera dönüyor. Yine bir bok var bak. Dur bak neymiş? Ne diyor oğlum? Soğan mı diyor? Git.
Sokam. Of, şöyle bir yer mi ya?
Altaylardan Tuna'ya.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın, yıkın.
Yapma ne olur, kızarsam son olur. İkimize bu dünya inan ki dar olur. Benim narin narin yarim suya düştü.
Amınoğlu kafe shop mu? Ne yaptı oğlum? Bak işte o son hareket hiç olmadı ya. Aa, ne yapıyor? Ne yaptı oğlum? Oo! Yan ekran yapmasın diye yaptığına bak. Oha! Piçe bak, ekran yapmasın diye. <laughs> Hocam çantadaki Samet inşallah. <laughs>
Hey.
Ne oluyor oğlum? Allah Allah. Ben unuttum, durun bir daha bakayım. En soldakine koydu. Ortada, sağda, solda, sağda, ortada, solda, ortada, sağda, solda, sağda, ortada. Ananı sikeyim, sol kaybettim ben. Gene solda mı? Hoş mu? Deminden beri uğraşıyoruz burada. Hoş mu yani? Orospu en azından doğru cevabı vereydin. İçimde ukde kaldı amına koyayım ya. Şuna baksana, ne o?
Gürkan'ı bulun bana, Gürkan'ı. Gerçi maskar like'lamış, tamam gördü. <laughs> Bu bilmeyenler için gerçek vücudu o bu arada. Arka Sokaklar beş birinci bölümü çobanı kaybettik. Chat, C H P mitinginde İmamoğlu ağzım. Hocam merhaba, ben Murat Bozkır, hatırlıyorsanız bana senden bir bok olmaz demiştiniz. Bunu söylemek için mi yazdım? Hocam bak benden öyle dikti konuşma. Ne oldu peki? Yeni savaşçı Frank. Ne oldu? <laughs> Neden çıkmıyor?
Ahmet, e, ufa bas kardeş. Ufa bas.
All right. Give me your worst. Roast me.
No. Oo, oyuna bak. Oğlum bugün C S mi oynadık ya chat? Yıkadım tabii ki Gizem, evet yıkamaya gittim ya. Yıkayarak içtim. Bugün C S mi oynasak ya? Çok canım istedi şu an C S. Oynadık, olur olur sarar. Val oynayak diyor Kaan'cım. Özür dilerim Gizem yüksek. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Göremedim ki, drop girdi yayına. Chat drop girdi size herhalde. C S oynarız C S ya. Sikim Valo'yu.
Usta, sen şimdi bu arabaya rot ayarı, balans ayarı yaptın ya abi. Ee, öncelikle
Drop var. Abi drop geçti artık.
Senin ben.
Nedir ya? Birbirine kale direkt kaldırım taşı rakisi attıktan sonra erkekler.
Kazandık, kazandık.
<laughs>
Tedbir alalım.
Da galibiyete de yaklaştı.
Şu karakteri sizi alın lan önümden. Alsanıza şu fotoğrafı.
Binaya giriyorsunuz. Binanın zilini çalacaksınız. Aa, zil nerede? Zil burada kalmış. Zili çalmak için tekrar çıkıyorsun. Şurayı dolanıyorsun.
Senin gibi mimarın Allah belasını vermesin.
Oradan zili çalıp koşa koşa buraya geliyorsun. Kapı açılıyor. Ne kadar saçma bir şey ya.
Senin gibi mimarı Allah kahretmesin.
Aylardan Tuna'ya kızıl çel arası var. Düştük kara sevdaya, gönül güzel arası var.
Aleykümselam, hoş geldin Kempterim.
Düştük kara sevdaya, loy loy gönül güzel arası var. Al bizi düşürü sen, sen, her durma yürü sen, loy loy daha yılın yarası var.
Au!
Her durma yürü sen.
Bu benim akrabam mı? Nasıl yani Aziz? Bu akrabam mı lan? Aa, set koymamış Madara olduk. Mutlu eden haber. Mutlu eden haber. E mutlu eden haber abi.